Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ABREK ve bugünlük sizlere bir kanal tanıtacağım. S O S BOS yani Selim'in kanalı. Selim YouTube kanalı açtı ve videolar çekiyor. Onun kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ilk videosunu da izleyelim.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Mm. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Mm. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was hand.
Hayvanı nar. Cevap nar. Atalım. Evet, bu da atılmıyor. Harika. Atılsana. Neyse. Tekrar atalım. Neyse, olmadı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanala abone olun. S O S BOS
Hayatım bak, birbirimizi kandırmayalım.
Aslında neyse. Hoşçakalın. Görüşürüz.